Arkadaşlar bugün sizler için GameMar.com'da Bayraktar adlı bir oyun makinesini Kadir Uysal arkadaşımızla beraber tanıtacağız. Kadir Uysal bizler için ürünün teknik özelliklerini adım adım sunacak. Evet Kadir Bey, geçelim.
Buyurun gelin, öncelikle ürünü inceleyelim.
Tabii ki. Bir saniye bekleyin. Şöyle yanında durun.
Hı hı.
Evet.
Burada yerli üretim olan Bayraktar'ı görüyorsunuz. Bu ürünümüz ortopedik koltukla beraber kullanıcısına inanılmaz bir oyun deneyimi yaşatmak için yapıldı. Burada giriş paneli var. Giriş paneline giriyorsunuz. Buradan girdiğinizde bu düğme bütün fonksiyonları kapatmaya yarıyor. Buna bastığınızda Bayraktar'ı tamamen kapatıyor.
Uçak kabini, kokpit gibi diyebiliriz.
Evet. Kokpit gibi, kokpit özellikleri sahip. Ve kendisinin burada kaldırılabilir, ayarlanabilir tabanı, koltuk ayarları, birçok panele sahip. Ayarlanabilir bir masası, ışıkları değiştirilebilir ve ayak uzatma koltuğuna sahip.
Çok güzel, başarılı.
Kullanıcıya inanılmaz bir oyun deneyimi ve rahatlık ve konfor sunmak için var.
Güzel.
Bu kadar.
Başka söyleyebileceğiniz özellikler var mı? Zaten genel özelliklerin hepsini saydınız galiba.
Yani aynen, evet, genel özelliklerin hepsini saydık. Ürün budur.
Tamam. Ben şunu Kadir Bey, ben şunu güzel bir şekilde, etraflı bir şekilde çekeyim.
Paslanmaz çelik. Tabii.
Hem dizayn olarak da çok başarılı.
Evet, Bayraktar çok güzel bir ürün. Çok başarılı ve tamamen yerli üretim.
Bu daha güzel bir özellik.
Evet.
Ben şöyle geçiyorum. Tabi bu arada burası GameMar diye özel, güzel ve güzel bir firma. Donanımlı bir firma. Çalışanların hepsi vasıflı, nitelikli. Ben şöyle bakıyoruz.
Sağ olun.
Her yeri tam çocuğunuzun, gençlerin rahat ve eğitimini rahat alabileceği bir ekipman. Şunlar da galiba onların alternatif koltukları, doğru mu?
Evet.
Bunları adlandırmasını geçiyor.
Bunların Barbaros.
Barbaros oyun koltukları diye mi geçiyor?
Evet, bunlar XDrive oyun koltukları olarak geçiyor. Oyuncu koltukları.
X-Ray oyuncu koltukları.
Oyuncu koltukları. Evet.
Bunlar yine Türk malı mı?
Evet, hepsi Türk malı.
Çok güzel. Kadir Bey, gerçekten bu Türk malı kelimesini duymak insanı onurlandırıyor.
Evet.
Hem estetiği güzel, hem Avrupa standartlarının üzerinde dizaynlar yapılmış. Hem oyun oynayan kişiye rahat ve konfor sağlıyor ve estetik olarak da gayet güzel.
Evet, bu modeller sadece ergonomik olarak birbirlerinden farklıdır. Geri kalan bütün özellikleri aynı. Herhangi bir şey yok. Taşıma kapasiteleri arasında 10'ar kilo fark ediyor. Onun dışında bir şey yok. Ben de kendim evde XDrive kullanıyorum zaten. Hem yerli malımızı desteklemek amaçlı.
Çok güzel. Şöyle ileriden de birkaç şey bilgi alabilir miyiz sizlerle alakalı? Şöyle gelelim. Buralar zaten hep şeyler. Sarf malzemeleri, doğru mu?
Evet.
Ekipmanlar. Bu bölgede şu giriş kısmında birkaç tane ürün var. Onları da bize...
Tabii.
Evet. Bu arada GameMar'ın içerisini güzel bir şekilde geziyoruz. Tam donanımlı bir bilgisayar mağazası ve özellikle oyun ekipmanları konusunda üst düzey bir işletme. Şimdi bu karşıda gördüğümüz nedir Kadir Bey?
Bu gördüğünüz X-Drive'ın kendi üretimi olan masası.
Herhangi bir sallama güç uyguladığınız halde bile neredeyse sallama yok. Ve hiçbir şekilde malınızı hani güvensiz bir masaya koymuyorsunuz. Yıkılma riski yok. Onun dışında kablo yatakları ve kendi ışıklandırması var. Şu an prizi takılı olmadığı için gösteremiyorum.
Tamam, sorun yok.
Onun dışında yani kaymaz bir tabana sahip. Üstüne koyduğunuz ürünler aynı şekilde kaymıyor güç kullansanız da. Herhangi bir şekilde bir problemi yok.
Çok güzel.
Kulaklık koyacağı ve bardak koyacağı var kendine ait konfor amaçlı.
Olabilir. Kişiye göre değişebilir.
Aynen. Ve kendi XDrive koltuğunu alırsanız ergonomik boy açıları da birbirlerine endekslidir. Yani kol yatakları indirdiğinizde tamamen ona oturacak şekilde ayarlanır.
Çok güzel. Diğerine bir geçebilir miyiz? Diğeri de aşağı yukarı herhalde aynı.
Aynı ürün.
Bunlar tabii şu ürünleri nerede çıkarıyorsun? Şeyde mi bu?
Bu 3D printerla kendimiz tasarlıyoruz bu ürünleri.
Ne kadar sürede çıkıyor bu?
Ortalama bir ürünü yapmak bir günümüzü alıyor.
Şunu bastım dediğin bir gün.
Evet. Bir gün. Evet. Makine bir gün kullanım dışı oluyor. Sadece bir ürünü basmak için.
Boyutları ne kadar olursa olsun aynı gün içerisinde mi oluyor?
Yok. Ortalama bu boyutta bir ürün bir gün sürüyor.
Bir gün.
Şu boyutta bir gün 3 günü falan alıyor ortalama.
Çok iyi bir emek. Ama her şey çıkarılabiliyor değil mi?
Evet. Her şey çıkartılabiliyor.
Evet. Şimdi bu ürüne bakalım, size zahmet olacak. Bu nedir?
Bu da aynı. Bu ateş masası. Yani masanın ismi ateş.
Evet.
Bu da toprak. Çok küçük dizayn farkları var. Yine aynı ürün. Ergonomik açıdan birkaç farklılık var. Başka bir şey de yok.
Kadir Bey, bilgi ve teknik destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu YouTube'da yayınlayacağız. Sizler de tabii YouTube'da güzel bir şekilde sunumlarınızdan dolayı tebrik alacaksınız diye düşünüyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet arkadaşlar, burası GameMar oyun ekipmanları satış mağazası ve bilgisayar sarf malzemeleri mağazası. Çok başarılı ve çok donanımlı bir işletme. Yani Türkiye standartlarını yukarı taşıyabilecek bir işletme. Kadir Bey, tekrar teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Pazartesi görüşürüz.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Pazartesi oyunun paralarını alacaksınız.
<laughs> Sağ olun.
Sağ olun.